Rüyada patrik görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Patrik görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada patrik görmek. Patrik, nimeti elinden alınmış insana, patrik olduğunu görmek, boğulmaya, vefata, helakinin yakın olmasına yahut nimetin elinden gitmesine delalet eder. Rüyada patrik görmek veya patrik olduğunu görmek, ecelinin yakın olduğuna işarettir. Patrik gören. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.